Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sünger Bob kare pantolondan pandik yiyeceğiz. İşte bu. Bana lazım olan şey bu. Bana lazım olan şey bu. Start. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oo, motherfuck you man. O nasıl bir şey la? Patrick. Order here. Selamünaleyküm. Welcome to the Crunchy Kongs Restaurant. What I get. Human party olsun hadi bak. Find a seat. I tell you when it's ready. Oo. Altıma sıçtım. Ah hell no. Ha, burada oturacak yer varmış. Oğlum bak. Dostum. Oo, bir de bize git diyor. Lan ben mi çalışanım? Sen mi çalışansın? Çok güzel. Harika. Sünger Bob'tan da pandik. Hı. Aldım.
Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Daha dün cumartesi.
Bir an bir pik atayım dedim arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Zıplama da yok. Hı. Al kral. Bunu nereye götüreceğiz? Tamam. İçeride bir şey dövüyorlar. Bu ne oğlum? Kendin yap, kendin ye. Restoran bir şey. Not ready yet. Abi yandı bu. Kömür oldu ama. E bu kömür oldu. Tamam. Artık iyiyim. Salın bir ya. Nasıl? Ya kral. Sen mi yapıyorsun o sesi? İt oğlu it. E ben bunu nerede yiyeceğim? Abi burada kan var. Yalnız. Kan. Bence kan. Hiç ketçap metçap deme. Oo. Fena sıçıyormuş. Yerim. Nereye oturacağım lan? Hı. Heh. Yiyelim. Minecraft yeme sesim cidden mi? Neyse ben de oyunu yapsam böyle yapardım. 80 dolar mı? Bak Fatih Terim oldum bak. 80 dolar falan böyle Fatih Terim oldum duyunca. 90 dolar.
100 Salak amına. Donumda bir ağırlık hissediyorum. Hey, are you okay? Why are you... O şey gizli formül olayı. Sol mes göt deliği diyor lan Mr. Krab'a. Oğlum sen Mr. Krab. Oha. İki tane taş. Sıkıntı kardeşim ya. Ya nasıl 100 bul değil ne? Şifre. Kaç tane Aa, oha lan beynim direkt. Oğlum ben neyim? 3 tane şey var. He, TY. Şimdi bu 3 mü 4 mü? Bu üstte duramaz çünkü 4. Bir tane top var. Oğlum bak babaninyo, ananinyo, aminyo. Ölüm. Green Guy. Tabii onu kurtar hemen ya. Levye kanlı. Onu kurtaracağız illa. Gel la gel. Bence de gel la. Küçükken seni hiç sevmezdim ama şimdi kurtarmak istedim. Bay yengecin bana attığı pandikten sonra artık ben nesin? Hani bir tane Sünger Bob vardır, bilir misin?
Hi, I'm SpongeBob.
Oğlum şuradan bir tane kapı açılacak ve kovalanmaya başlayacağım değil mi? Şuna... Tamam tamam hadi. Ne tutul... Bir daha söylesene. Tam nasıl koyuyorum? Q, M, F... Oğlum aldığımız yere geri mi bırakıyoruz? Salak bu ya. Şurada pandikleyici bir şey çıkar. Tamam, pik attık. Bu ne, bu kapıyı açacağız. Gel buraya. Plankton. Şifreyi ben nereden bileyim ya? Ya. Kral. Nereden bulacağız? Açılmayan kapı. Hangisi açılacak bakalım. Evet. Al pasaport. Hayır. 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 Hayır.
Ya tamam, onu da linkten gördüm zaten. Rickroll yazıyordu da hadi boş ver ya. Ya biz ne yapıyoruz kral ya? 5 0 9 telif yiyeceğim. Orospu. Kalemi de kapatalım şuradan.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da
La buldum ya. Bak bak nasıl açılacak. Bak. Motherfucker man.
Oh my god. Finally, after all these years, I'm about to find out what makes the Krabby Patty taste so good.
Al al. Patlamayacak değil mi onu alınca? Bırak da koşayım. Ne? Oh hell no. Human Putty tamam. Doğru bildim. Bu oyun bu kadar olamaz. Render paya çok hayır. Render payın amına. Alt Q Z Alt Q G Z O P Alt F4. Salak salak şeylerle uğraştırıyor.